Eşme, e, Kilim, Kültür Sanat ve Festivali'nin yirmi yedisinde bugün düzenleniyor. Tabii ki bu yerleşmiş ve uluslararası bir festival. Her dönem belediye başkanlarımız bunu e, yapmakla devamlılık sağlıyor. Tabii ki bu hem kilimin hatırlatılması, hem dünyaya tanıtılması, hem yeni gençlere dem ki eskiden yaptığımız örf ve adetlerin hatırlatılması anlamında iyi bir etkinlik. Hem de ilçemize bir e, etkinlik olarak ekonomik anlamda da bir değer katıyor. Tabii ki bunlar güzel şeyler ve e, sadece bunları abartmamak lazım gerektiğini ben düşünüyorum. Dozunda bırakmak lazım ve e, belli bir günde e, bunu sınırlandırmak lazım. Ve dolayısıyla da bir de halkın can ve mal güvenliğini sağlasın, e, emniyet güçlerimiz, jandarmamız sağlıyor. Bir de ben vatandaşlarımızdan şunu istirham ediyorum. Tabii ki Eşme, Ulubey, e, Uşak yolumuz tabii yapım aşaması devam ediyor. Buraya gelen e, kardeşlerimizin e, trafik kurallarına uymasını ben temenni ediyorum.